Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel iki tane rengim var. Çok güzel bir yeşilim ve hoş bir lilam var. İplerimin, renklerimin hakkını verecek çok şahane bir tığ oyası modeli çıkardım sizlere. Hiç sizleri fazla bekletmeden hemen oyamı sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık, çok güzel, gösterişli, ağır bir model oldu. Ben çok beğendim. Zevkle modelimi çıkardım. Sizlerle de zevkle elimden geldiği kadar en detaylı şekliyle paylaşmaya çalışacağım hanımlar. Çok fazla sizi bekletmeyeceğim. Hemen oyamın yapım aşamasına sizlerle birlikte geçelim kızlar. Tabii ki modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz, yani yapmamı istediğiniz ya da değiştirmemi istediğiniz, net görüntü alamıyoruz dediğiniz, yani varsa herhangi bir olumlu ya da olumsuz fikirlerinize her zaman açığımdır. Elimden geldiği kadar sizler için her zaman en güzelini, en iyisini paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. İlk tığ battımızdan girip sık iğne ile kapattık. Sizlerle birlikte başlar gibi ben tam noktasında bıraktım. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek başlıyoruz. Yandaki tığ battısına sıradaki tığ battıya girip kapatıp birinci yuvamızı yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya girdim, kapattım, 2 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girdim, kapattım, 3 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan girdim, kapattım, 4 oldu. 4 tane tığ battımın üzerine 4'er zincir çekerek 4 tane daha tığ battısı yaptım. Bir zincir çekiyorum, oyamın tersini döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan girdim, kapattım, 2 oldu. Özür dilerim, sıradaki yuvadan. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki yani son yuvamdan girdim, kapattım, 3'e düşürdük. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürüyorum. İlk yuvadan girdim, yine sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki yuvadan girdim, kapattım, 1. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son yuvadan girdim, kapattım, 2 oldu. Bir zincir çekip oyamızın tersini döndürdük. Yine ilk yuvadan girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yandaki yani son yuvama girdim, sık iğne ile kapattım ve 4, 3, 2, 1 olarak azaltma işlemiyle tamamladık. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Tepedeki son yuvama girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine tekrar girdim, kapattım, 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine son bir kez daha girdim, kapattım ve tepeye 6'şer zincirle 3 tane kiprik yaptım.
1 2 zincir çektim. Şimdi buradan oyamızın gidiş yönüne doğru şuradaki tepeden tığ battısına kadar aşağıya kadar ineceğiz kızlar. 2 zincir çektim. Bir alt yuvaya girip sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Aynı tığ battısının içerisine girdim, kapattım ve ara tepe çimen kısmını bu şekilde tamamladık. 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 oldu. Ara çimenimizle oyamızın arasına ikişer zincir çekerek 3 tane tığ battısıyla ara mesafesi yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. 1 oldu. 4 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. 2 oldu. 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim. 3 oldu. 1, 2, 3, 4 çektim. Yandaki battıya girdim, kapattım. 4 oldu. Tekrar 4 tane tığ battının üzerine 4'er tane zincir çekip 4 tane yuva yaptık. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. 3'e düşürdük. Bir zincir çekip oyamı döndürüyorum. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 1, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 2'ye düşürdük. Bir zincir çekip oyamın tersini döndürdüm yine. Şöyle yine ilk yuvadan girip sık iğne ile kapattım. Şimdi burada normal ara çimenini yaparken aynı işlemi yapıyorduk kızlar. 4 zincir çekip son tepe kısmını tamamlıyorduk. Ama buraya modelimizi kuracağımız için son bir kalan tepe kısmımızı 6 zincirle yapacağız yuvamızı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm ve 6 zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım. Hem oyamızın alt çimen kısmını tamamladım, hem de oyamızı kuracağımız halka yuvasını tamamlamış oldum. Şimdi bir zincir çektim ve burada pipet kullanacağım kızlar. Şöyle normal sütlerde, meyve sularında dış kutusunda yapışkanlı halde olan pipetler. Bunu her yerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Ben kestim arkadaşlar. Elimde bayağı bir uzun duruyordu. Şu kısmı zaten ihtiyacım yok benim. Sadece düz kısmını kullanacağım için pipetimi biraz daha kısaltmayı tercih ettim. Şimdi ilk ilmeğimi şöyle pipetime taktım.
Aynı yuvaya giriyorum. İlmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Pipetime taktım. 2 oldu. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. 2 zincir çektim. Taktım. 3 oldu. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. 2 zincir çektim. Pipetime taktım. 4 oldu. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Taktım. 5 oldu. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım. Üzerine 2 zincir çektim. Pipetime taktım. 6 oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım. Üzerine 2 zincir çektim, taktım. 7 oldu. Mutlaka her ilmeği takarken ikişer tane zincir çekin kızlar üzerine. Yoksa pipetten şöyle ilmeklerimizi çıkardığımızda bir tarafı yaparken diğer taraftaki ilmekler sökülür. O da emeğiniz boşa gider, ziyan olmasın. 2, 4, 6, 7 oldu. İlmeğimi aldım. Üzerine 2 zincir çektim, taktım. 8 oldu. Aynı yuvaya girdim, yine ilmeğimi aldım. Üzerine 2 zincir çektim, taktım. 9 oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım. Üzerine zincir çektim, taktım ve 10 oldu. Bir kez daha saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Evet. Pipetimin üzerine toplam 10 tane ilmeğimi yaptım. Şimdi aynı yuvaya tekrar giriyorum. Kendime ilmek çıkardım kızlar. 1, 2 zincir çektim. Burada da yine aynı işlemi yapacağız. Oyamızın gidiş yönündeki tepeden aşağı doğru inip oyamızı tığ battısına kadar ineceğiz. 2 zincir çektim. Bir alttaki yuvaya girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Bir alttaki yuvaya girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Bir alttaki yuvaya girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Aynı tığ battının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım ve sabitledim. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan girdim, kapattım 3. Burada da bu tarafta da oyamızın diğer tarafında bıraktığımız çimenle oyamızın arasındaki 3 tane tığ battısı mesafesini diğer tarafında da yine aynı işlemi yaparak 3 tane tığ battıyla mesafe bıraktık. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım 1. Şimdi buraya da aynısını yapacağız kızlar. Ben tekrar etmek istemiyorum. Hemen şu ara çimenden şöyle göstereyim. Şu çimenimizden bir tane de buraya yapacağım. İpimi koparacağım ve üst kısmıyla oyamızın devam edeceğiz. Evet kızlar, ben hemen oyamın yanına bir tane daha çimen yaptım ve ipimi kopardım, temizledim. Şimdi oyamızın üst motif kısmıyla fıstıklarını yaparak oyamızı tamamlayacağız. Güzel bir lilam var. Hemen tığımı ipimi sabitledim. Şöyle pipetimden ilmeklerimi çıkarmak istiyorum.
Şimdi sıradaki bir ilk ilmeği alıyorum kızlar. İlk iki ilmeği aldım. Girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim hanımlar. Çekmiş olduğum 8 zincirin şöyle altından giriyorum. Bakın ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerine aldım, 2 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerinde 3 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerinde 4 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerine 5 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerinde 6 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, 7 oldu. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tığımın üzerine toplam 16 tane ilmek aldım. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. Şöyle bakın ilmeğimiz dönüyor kızlar. Bu ilmeğin düz tarafına dikkat edin. Kıvrılıyor. Şu ipimi şöyle bir geriye atayım ben. Hemen düzelteceğim. Şöyle yine aynı yuvadan iki ilmeğimin içerisinden. Bakın, şöyle kendi yuvasından kızlar, gördünüz mü? Girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 2 zincir çektim. Şu ipi ben bir kesmek istiyorum. Ben geriye arkaya attıkça o gelip benim elime takılıyor. Hem sizin daha net görmenizi engelliyor hem de benim ilerlememe. Girdim, kapattım kızlar. 2 zincir çektim. Sıradaki 1 2 ilmeği alıyorum. Arada ilmeklerin dönmesine dikkat edin kızlar. Arkalı önlü gelebilir, kıvrılabilir. Bunlara çok dikkat edin. İlmekleri sırasıyla gitmeye gayret edin. 2 ilmeğimi aldım yine. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tekrar tığımdaki birinci ilmeğim. Girdim alttan ikinci ilmeğimi aldım. Girdim alttan üçüncü ilmeğimi aldım. Girdim alttan dördüncü ilmeğimi aldım. Girdim alttan beşinci ilmeğim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane yine ilmeğimi aldım. Şöyle geriye doğru şu dip kısmında boşluk kaldığında iki parmağınızla geriye doğru ittiğinizde ilmeklerimiz o ara mesafesini kapatacaktır kızlar. Hepsini birden yine çekiyorum. Sık iğne ile kapattım. Aynı yuvanın aynı iki ilmeğin tam ortasından giriyorum kendi yuvasından ve sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 zincir çektim. Sıradaki yine 1 2 tane ilmeğimi aldım. İkisine birden girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Tığımdaki yine birinci ilmeğim, alttan girdim, ikinci ilmeğim, girdim alttan, üçüncü ilmeğim, girdim alttan, dördüncü ilmeğim, girdim alttan, beşinci, 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Yine 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Sık iğne ile kapattım. Yeşil iki ilmeğimin tam ortasından girip aynı yuvasında, kendi yuvasında kapattım. 1 2 zincir çekiyorum. Sıradaki 1 2 tane ilmeğimi aldım. İkisini birden çektim. Sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Tığımdaki yine birinci ilmeğim, alttan girdim, ikinci ilmeğim, girdim alttan, üçüncü ilmeğim, girdim alttan aldım, dördüncü ilmeğim, girdim alttan aldım, beşinci, 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve 16. 16 tane yine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çekiyorum ve sık iğne ile kapattım. Kendi yuvasına yine iki ilmeğimin tam ortasından girip sık iğne ile kapattım. 2 zincir çekiyorum ve son 2 ilmeğimi daha alıyorum. İkisini birden aldım. Sık iğne ile yine kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim. Tekrar tığımdaki birinci ilmeği alttan girdim, ilmek aldım. Bakın kapattım, tığımın üzerine aldım. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerinde. 3 4 5 6 7 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle ilmekleri tırnağınızla tutun kızlar. Yani şu şekilde serbest bırakırsanız eşit olmaz. Mutlaka şöyle tutarsanız daha güzel olur. Kaçtı? Herhalde 12 idi. 13, bakın 14, tırnağımla itiyorum geriye. İlmeği alıyorum, kapatıyorum. 15, tırnağımla itiyorum geriye. İlmeğimi aldım, kapattım. Tırnağımla tutuyorum. 16. Her seferinde şu tırnağınızla tığının üzerinde şu şekilde tutun kızlar. Şimdi hepsini birden yine böyle çektim. Sık iğne ile kapattım. Bunu da yine kendi yuvasının içerisinde iki ilmeğimin ortasından bakın. Girdim, sık iğne ile kapattım. Üzerine bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum kızlar. Bu modeli isterseniz renk renk de yapabilirsiniz. Yazmanızın içerisindeki bulunan bütün renkleri değerlendirerek de yapabilirsiniz. Ya da tek renk namaz örtülerinde de üzerinde yine rengarenk yapabilirsiniz. Ya da sadece tek renk namaz örtüsünün kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Karar, tercih, renk seçeneği, zevki size ait. Ama mutlaka denemenizi, yapmanızı istediğim güzel gösterişli bir model oldu. Elimden geldiği kadar sizlere de en güzel haliyle anlatmaya çalıştım kızlar. Gerçekten çok şahane, çok beğendiğim modellerimden bir tanesi oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle güzel bir ekran resmi ayarlamaya çalışacağım sizlere. Şöyle tutarsam daha güzel durur sanırım. Evet. Evet, böyle daha güzel oldu. Modelimiz bu şekilde hanımlar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Takdir her zamanki gibi yine sizlerin. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Modelimi beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı da unutmayın. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.